Hepinize merhaba. Bu videoda size M S V C P yüz kırk ve V C Runtime yüz kırk uyarısı alanları için bir çözüm videosu göstereceğim. İki tane uyarıyı aynı videoda topladım. Haydi geçelim, nasıl çözülüyor bu sorun. İlk öncelikle ee, yerel diskimize geliyoruz arkadaşlar. Ee, sonra Windows bölümümüze geliyoruz. Bunları karıştırmamak önemli. otuz iki bit, altmış dört bit burada belirttim zaten. Güvenli bir linkten vereceğim. İlk öncelikle sisteminizin tabi ne bit olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şuradan da şöyle sistem, sistem bilgisinden kaç bit olduğunu görebilirsiniz. Tamam, yerel diskten Windows'a girdik. Şimdi ne yapacağız? Burası çok önemli. Bunları ilk önce siz, e, belirli bir klasörler açıp içindekileri atıyorsunuz. Önemli olan zaten şu dosyayı taşımak olacak. Ee, bizim için önemli olan buradaki iki dosya. Birisi S Y S WoW altmış dört, birisi de Sistem otuz iki. Bu uyarıyı ben de alıyordum. Sizle paylaşmak istedim. Şimdi otuz iki bit bilgisayarı olan arkadaşların M S V C P uyarısı alıyorlarsa mesela bunu buradaki otuz iki bitten aldım. Bunu Sistem otuz ikiye atacaklar. V C Runtime otuz iki bit aynısı. Aynı olayı yeniden gerçekleştireceksiniz. V C Runtime'ı buraya atacaksınız. Hedefteki dosyayı değiştir olacak zaten oradan. Yenileri bunlar. Eğer altmış dört bit bilgisayarları olanların yapması gereken şey ise ikisi de. Fakat iki, ikisini de kullanacağız fakat farklı yerlere koyacağız bunu. Mesela altmış dört bit içerisindeki, e, WinRAR içerisindeki D L L'yi biz altmış dörttekini Sistem otuz ikiye kuracağız. otuz iki bitini S Y S WoW altmış dörde kuracağız. Aynısı V C Runtime otuz iki biti S Y S WoW altmış dörde kuracağız. V C Runtime'daki altmış dört biti de Sistem otuz ikiye kuracağız. Tek fark bu. altmış dörttekiler ikisini de birden kuruyor ama farklı kuruyor.
otuz iki bit olanlar bir tanesini alıp sadece sistem otuz ikiye atıyorlar. Bu uyarıyı ben, ben de yaşıyordum. Ee, yerel diskimde şey, e, hard diskimde Windows vardı. Oradan programları açmaya çalışırken uyarılar oluyordum. Aynı, e, bu anlattıklarımı ben de yapınca uyarılar geçti. G T A beşi oynamaya devam ettim. Sadece oyunlarda değil, programlarda da oluyor. Ee, belli bir şey yok zaten, pro-, hedefteki programları değiştiriyor o kadar. Ee, işe yarayabilir ama ne olur ne olmaz siz bilgisayarı yeniden başlatın. Bunları program, yani dosyaları, D L L dosyaları değiştirdikten sonra. Neyse, umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.